Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ey kardeşim, çok büyük bir gün geliyor. Allah'a en sevimli olan gün. Allah'ın kullarını cehennemden en çok azat ettiği gün, hacıların hacı olduğu gün, Allah'ın kullarını meleklere şahit göstererek melekleri de siz de şahit olun ki affettim dediği gün, Arefe günü geliyor. Sen hazır mısın bugüne? Allah'ın rahmetinin, mağfiretinin ve hacıların vakfeye durduğu bugüne hazır mısın gerçekten? Bugün için dualar, salih ameller hazırladın mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bugün tutulan, yani Arefe günü tutulan orucun iki yılki günahlara kefaret olduğunu biliyor musun? Bugün için ne yapabiliriz? Oruç tutarız, dua ederiz, zikrederiz, sıla-i rahim yaparız, Allah'a ilticada bulunuruz, çokça Rabbimize sığınırız, mazlum, mağdur coğrafyalar için yardım seferberlikleri yaparız. Ne yapabiliriz o gün? Çok şey yapabiliriz. Rabbim, hacılar vakfeye durduğu gibi ben de bütün günahlarımla senin huzurundayım ya Rabbi. Bana öyle bir iman nasip eyle ki yüksek derecelere ulaşayım. Bana öyle bir umut nasip et ki dinin için çalışayım. Beni cehennem azabından muhafaza eyle. Kabir azabından muhafaza eyle. Beni, eşimi, çocuklarımı, anne babamı affeyle, mağfiret eyle. Bugün büyük bir fırsat. Bugün Arefe günü. Başka bir güne benzemiyor bugün. Onun için Allah Celle Celaluhu kullarını en çok cehennemden kurtardı. Bugün sen sadece bayram talaşkalarıyla, bayram heyecanıyla, bayramın hazırlıklarıyla gününü geçiremezsin ey kardeşim. Rabbim o gün bizleri cehennem azabından kurtulanlardan eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.